Bugün ev yapacağım. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşım konuş. Arkadaşlar bu ikimizin evi olacak yani ikimizin. Evet arkadaşlar, ikimizin evi. İkimizin evi. İkimizin evi. Yani yüzden şey yapacağım. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ben bir dakika. Arkadaşlar yani ev yapacağım. Baba, Baba video çekiyor.
Anne.
Baba hoş geldin.
Video çekiyor. Arkadaşlar. Yani azıcık ses geliyor, özür dilerim. O yüzden bura ikimizin evi olacak. Bazı mavi yer, bazı da pembe yer olacak yani arkadaşlar. Mutfak falan olacak ve birbirimizin yerlerini konuşabileceğiz. Yoksa çok az evimiz var tabi. Bakın büyüklüğüne. Çok küçük değil mi? Biz eşyalarımızı hazırladık. Ama bir tanesi şeyde. Bizim diğer arkadaşımızda. Ay ne oluyor? Arkamızda. Ama şarjım B arkadaşımız da. Şarjım 5. Yüzden az çekeceğim. Videoyu bitiremem. O yüzden yani şarjım 1 olunca kapatmak zorundayım. Ben bazı bakacağım, yüzden sıkılmanız lazım. Arkadaşlar o zaman bakalım, biz gidiyoruz şu an. Gideceğiz. Evimizi yapacağız sonra. Arkadaşlar bak bu arkadaşımız da. Arkadaşımız da diyemiyorum. Şu an kızın yeri olacak. Yani benim yerim. Şimdi burası şey olacak. Banyo olacak arkadaşlar. Şarjım 5. Bir daha söylüyorum. O yüzden az çekeceğim. Şarjım 1'e kadar çekmem zorundayım. Yoksa sıkılırsınız. Zaten sıkılacaksınız ya. Çünkü şarjım az. Şarjdan dolayı sıkılacaksınız. O temizlik şeyleri koyalım. Pis olmayalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şöyle bir tane şuraya çöp koyalım arkadaşlar. Pis olmayalım ne diyorum. Burada dışarı şeyi. Şimdi pembe yapacağız artık. Tamam, çok güzel olmadı mı? Evet. Sonra erkeğin mutfağı olacak. Yani benim. Kalp. Şimdi ay arkadaşlar burayı erkeğin odasını yapacağız. Yani erkeğin odasına bakma. O da oturma odasını Mutfak yapacağız. Buraya oturma odası yapacağız. Ama bana yer kalmıyor. O yüzden burayı yatak odası yapacağız. Bana kalmıyor yoksa arkadaşlar. Bana kalmıyor. O yüzden oraya yapacağız. Buraya yapacağız. Bura. Mevcut. Açık kalmasın diye. İçini de diğer videoda yapacağız arkadaşlar. Diğer videoda falan koyacağız. Şöyle bir tane şey koyalım. Tamamdır. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle ben bitireceğim ya. Kadar bitireceğim. Bitireceğim. Burayı bitireceğim. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi şöyle koyalım, birleştirmeyeceğim. Şöyle. Bakayım. Yemeği sonra koyacağız. Bir dakika eşyaları. Geldi. Koyacağız. Bura benim yatağım. <laughs> En büyük yer. En büyük yer ama şu şimdi. <laughs>
Video çekiyorsun. Video çekiyorsun.
Arkadaşlar. Bu benim. Şimdi geldik buraya. Ay şuraya şey koyalım da. Bana şöyle büyük bir tane şey koyalım. Şimdi ama burayı diğer videoda yapacağız. Eşyaları da diğer videoda. Bu sefer bütün arkadaşlarımıza yapacağız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.